Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif İmam Bayıldı. altı tane patlıcanım var. beş tane küçük mor soğan, beyaz soğan da kullanabilirsiniz. iki tane kapya biber, üç tane yeşil dolma biber. Elimde dolma biber vardı, onu kullanıyorum. Normalde köy biberi ve yeşil sivri biber de kullanabilirsiniz. üç tane domatesim var. Limonun da yarısını tatlandırmak için kullanacağım. Malzemelerin tamamını ve diğer baharatları videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İşimize ilk olarak malzemelerimizi doğramakla başlıyoruz. Patlıcanlarımızı soyduktan sonra bekleteceğimiz suyun içine böyle bir yarım limon sıkıp içine bırakıyorum. dört çay kaşığı da tuz ilavesi yapıyorum. Soyduğum patlıcan kararmasın ve acısı çıksın diye bu işlemi yapıyorum. Tuzlu suda, tuzlu ve limonlu suda soyduğunuz patlıcanı bekletirseniz o patlıcanın acısı çıkar. Uç kısmını biraz kısaltıyorum ve patlıcanlarımı normal kabuksuz hale getiriyorum. Tam pijamalı yapmıyorum, her tarafını soyuyorum. Patlıcanın şu kısımlarını elimle kırıyorum. Hafif pis yerleri gitsin. Ve normal pijamasız bir şekilde normal direkt kabuksuz hale getiriyorum patlıcanlarımı. Tüm patlıcanlarımı soydum. Şimdi patlıcanlarımı suyun içinde yaklaşık bir yarım saat bekleteceğim. Bu şekilde patlıcanlarımız beklerken biz diğer malzemelerimizi doğrayacağız. Patlıcanımız yarım saat bekleyecek ve ikisi aynı anda fırında pişecek. Kapya biberlerimizi çekirdeksiz hale getiriyoruz. Dolmalık biberlerimizi de ortadan kesip şu şekilde açın ve çekirdeğini çıkartın. üç tane domatesimiz vardı. Domateslerimizi de kabuksuz kullanacağız bu tarifimizde. Soyduğumuz malzemeleri şimdi piyazlık bir şekilde doğrayacağız. Soğanımızı uzun uzun doğrayacağız. Soğanımı gördüğünüz bir şekilde ince ince piyazlık doğradım. Hiç başka işlem yapmıyorum. Soğanın piyazlık doğradım ve biberlerimi, bütün malzemelerimi soğanla aynı formda doğrayacağım. Domateslerimi de ortadan ikiye kesip uzun uzun doğruyorum. dört diş de sarımsak kullanacağız. Sarımsaklarımızı her zaman olduğu gibi eziyoruz. İnce ince doğruyoruz. Ve yarım bağda maydanozumuz var. Onu da ince ince doğruyoruz.
Bütün malzemelerimizi doğradık. Patlıcanımız burada. Gördüğünüz gibi hala suyun içinde bekliyor. Şimdi yemeğimizin pişirme işlemine geçeceğiz. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımı direkt suyun içinden çıkartıyorum. Şöyle bir fırın tepsisinin içine alıyorum. Fırın tepsisinden aldığım patlıcanlarıma hafif yağ, hepsinin üzerine yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ. Yarım çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu üzerlerine. Çünkü kızartma işlemini fırında yapacağım. Normalde bunu yağda kızartabilirsiniz ama yağda kızarttığınız zaman ağır oluyor. Her tarafını yağlıyorum güzelce. Tuzu, yağı hepsi birbirine girsin. Zeytinyağlı bir yemek yapıyoruz. Zaten sosumuz yağlı olacak. Onun için yağda kızarttığımız zaman ağır bir tat oluyor. Onun için böyle yağladık patlıcanlarımızı. Yağladığımız patlıcanlarımızı iki yüz derecede ısıtılmış fırınımıza götürüyoruz. Patlıcanlarımız fırında pişerken biz de bu arada yemeğimizin sosunu hazırlayacağız. Bütün malzemelerimizi doğradık. Hazırlıklarımız tamam. Şimdi yemeğimizin sosunu yapmaya başlayabiliriz. Isınan tenceremize yarım su bardağından biraz fazla, bir parmak fazla sıvı yağ ilavesi yapıyoruz. Pişirme işlemine önce kuru soğandan başlıyoruz. Soğanım hafif kendini bıraktıktan sonra dört diş sarımsak doğramıştık. Sarımsağımızı ilave ediyoruz. Zeytinyağlı bir yemek. Sarımsağı ne kadar koyarsak o kadar lezzetli olur. Sarımsak gerçekten ilaçtır. Gördüğünüz gibi soğanlarım iyice kendini bıraktı. İyice kavrulacak soğanlarım. Soğanım sizin de gördüğünüz gibi iyice kendini bıraktı. Hemen hemen pişti. Biberlerimi ilave ediyorum. Soğanlarım piştikten sonra. Domatesim vardı. Piyazlık şekilde doğramıştım. Onu da ilave ediyorum. Ve domatesimizin de suyu çıkana kadar iyice kavuracağız. Domateslerim de iyice piştikten sonra yemeğimin iki bardak sıcak su. Sosumuzun sıcak suyunu verdikten sonra kapağını kapatıyoruz ve yaklaşık bir yirmi dakika pişireceğiz. Yaklaşık yirmi beş dakikada patlıcanlarım gördüğünüz gibi fırında mis gibi piştiler. Şimdi patlıcanlarımız sosla beraber tekrar pişecek. Ama borcamda pişireceğiz. Bu tepside pişirmeyeceğiz. Şimdi patlıcanlarımızı pişireceğimiz borcama alıyoruz. Ellerimizi yakmadan. Patlıcanlarımız fırında piştikten sonra ortalarını karnıyarık misali açıyoruz. Bıçakla bir kesik atacağız. Fazla dibine inmeden, çünkü alttan dağılmasını istemeyiz.
Ve iki tane kaşık yardımıyla ortalarını gördüğünüz gibi ortalarını da göstermek isterim. Tabanla indirerek mis gibi patlıcanların fırında pişmişler. Yani yağda kızarsak da aynısı olacak ama böyle daha az yağlı oluyor. Zaten çok kalorili yemekler yiyoruz. Patlıcanlarımızın ortasını gördüğünüz gibi açtık. Şimdi sosumuza bakıyoruz. Sosumuz yaklaşık on dakikadır kaynıyor. Şimdi sosumuzun tatlandırma işlemini yapacağız. Gördüğünüz gibi rengarenk çok güzel bir iç harcı oldu. Zeytinyağlı içi. Bir tane limonum vardı. Limonumun yarısını patlıcanım kararmasın diye kullanmıştım. Yarısından da şöyle az bir sıkıyorum. Çekirdeğe düşmesin diye elimi süzgeç olarak kullanıyorum. Şöyle yaklaşık beş altı damla limon damlattım içine. dört tane kesme şeker. üç çay kaşığı da öğütülmüş kaya tuzu ilave ediyorum. bir çay kaşığı karabiber. iki çay kaşığı da pul biber ilavesi yaptıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum sosumu. Tadına tuzuna bakacağım. Tuzu, şekeri, ekşisi gayet güzel. Doğramış olduğum yarım demet maydanozum vardı. Maydanozumu ilave ediyorum. Böyle bir karıştırıyorum. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi tencerede bir nebze soğuttuğumuz sosumuzu güzel süzüyoruz. Sosunu ayrı kullanacağız çünkü. Şöyle bir kaşık yardımıyla iyice yayın. Ve yapmış olduğumuz harcımızı patlıcanlarımızın içine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımı bu şekilde güzel doldurdum. Ve iç harcımda biraz kaldı. Yaptığımız sosumuz vardı. Sosumuzu önce üzerlerine birer kaşık yağlı tarafından ilave ediyoruz. Geri kalan sosu da patlıcanlarımızın tabanına döküyoruz. İmam bayıldılarımı doldurduktan sonra, sosumu da ilave ettikten sonra iki yüz derecede ısıtılmış fırınıma direkt imam bayıldılarımı alıyorum. İmam bayıldılarım yaklaşık yirmi beş dakikadır fırında. Güzelce kaynadı. Şimdi bunu bu şekilde soğutacağım aynı kabında. En az bir saat minimum soğuması lazım. Zaten soğuk tüketilen bir ürün imam bayıldı tadında, başlangıç tadında bir yemek. Şimdi bu şekilde soğutacağım ve yaklaşık bir saat sonra sunumunu yapacağım. İmam bayıldığımız yaklaşık bir saat dinlendi. Şöyle üzerine doğramış olduğum maydanozlarım vardı. Biraz ayırmıştım. Ondan ilave ediyorum. Üzerine kalan yağından biraz ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel, sağlıklı, mis gibi oldu. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.